Merhaba. Bugün çok temel ama bir o kadar da kritik bir konuya dalıyoruz, kıraat ilminin tarihine. Özellikle sınavlara hazırlananlar için hap bilgi niteliğinde akılda kalıcı bir özet yapacağız hep birlikte.
İşte yol haritamız bu. Adım adım bu ilmin nasıl ortaya çıktığını ve bugüne nasıl geldiğini göreceğiz. Hazırsanız ilk durağımızla, yani bir standart arayışıyla başlayalım.
Her şey büyük bir ihtiyaçla başlıyor aslında. Düşünün, İslam coğrafyası hızla genişliyor ve farklı yerlerde Kur'an'ı okuyanlar arasında telaffuz farkları ortaya çıkıyor. İşte tam bu noktada 3. Halife Hazreti Osman döneminde durun bir dakika, bu işin bir standardı olmalı deniyor.
Peki bu standart nasıl sağlanacaktı? Yani ilk musaflar çoğaltıldıktan sonra bunların doğru bir şekilde korunup dağıtılması nasıl organize edildi? İşte bu kıraat tarihinin en kritik anlarından biriydi.
Çözüm dahiceydi. Sadece yazılı bir metin, yani bir ana musaf göndermekle kalmadılar, her bir kopyanın yanına o metni en doğru şekilde okuyacak bir de üstad, bir sahade gönderdiler. Böylece hem yazı hem de ses standardı sağlanmış oldu. Ama tabii kaynaklara baktığımızda kaç tane kopya gönderildiği konusunda ufak bir tartışma olduğunu da görüyoruz.
Evet, kaynaklarda 4, 7, 8 gibi farklı rakamlar telaffuz edilse de alimlerin büyük çoğunluğu 6 sayısında birleşiyor. İşte bu 6 ana nüsha, kıraat ilminin adeta temel taşları oldu diyebiliriz.
Tamam, standart metin artık elimizde ama yeni bir sorun var. Özellikle Arap olmayan Müslümanlar bu metni okurken zorlanıyor. Lahn dediğimiz okuma hataları artmaya başlıyor. Ne yapmak lazımdı?
İşte bu noktada yaklaşık 100 yıla yayılan bir dizi müthiş yenilik devreye giriyor. Önce Ebul Esved et-Düeli çıkıyor, hareke dediğimiz o sesli harf işaretlerini getiriyor. Sonra Nasır bin Asım ve Yahya bin Yamir birbirine benzeyen harfleri ayırmak için o bildiğimiz noktaları ekliyor. Ve son olarak Halil bin Ahmet sistemi mükemmelleştirip bugünkü son halini veriyor. Adım adım metin pırıl pırıl hale geliyor.
Metin artık çok daha net. Peki bu neye yol açıyor? Farklı bölgelerdeki büyük alimlerin, yani üstadların kendi okuyuş ekollerini oluşturmasına. İşte kıraat ilminin devleri, o meşhur 10 imam sahneye çıkıyor.
İşte bu tablo sınavlara hazırlananlar için adeta bir hazine. Hangi imam, hangi merkezde yaşamış ve en meşhur öğrencileri yani ravileri kimler? Bu bağlantıları kurabilmek konuyu anlamanın anahtarı. Özellikle bizim de okuduğumuz kıraatin imamı olan Asım ve onun ravileri Hafs ile Şube'ye dikkat.
Peki, aklınıza şu soru gelebilir. Neden 10 imamda 11 değil? Çünkü başka büyük alimler de vardı ama onların okuyuşları birazdan göreceğimiz o sahihlik yani geçerlilik testlerinden birini veya birkaçını geçemedi. İşte bu yüzden onlara şaz yani kural dışı, istisnai kıraat deniyor. Bu ayrım çok ama çok önemli.
Artık ekollerimiz var, sistemimiz oturmuş. Bir sonraki adım ne olabilir? Tabii ki bu devasa bilgiyi yazıyla kayıt altına almak. Yani ilmin tedvin edilmesi, yani kitaplaştırılması dönemi başlıyor.
Tarihte ilk olmak her zaman önemlidir, değil mi? İşte burada da tatlı bir akademik tartışma var. Kıraat üzerine ilk kitabı kim yazdı diye. Çoğunluk Ebu Ubeyd el-Kasım bin Sellam dese de bazı kaynaklar hayır ondan önce Yahya bin Yamer vardı diyor. Bu bile bize o dönemin ilmi canlılığını gösteriyor aslında.
Ama tartışmasız bir zirve var, o da İbn Mücahid'in Kitab-ı Seba adlı eseri. Bu kitap resmen bir dönüm noktası. Neden? Çünkü İbn Mücahid ilk kez belli kriterler koyarak 7 imamı seçiyor ve 7 kıraat dediğimiz sistemi kuruyor. Bu yüzyıllarca bu alana yön veren bir adımdı.
Şimdi en kritik soruya geldik. Sınavlarda da mutlaka karşınıza çıkabilecek bir soru bu. Bir kıraatin sahih, yani geçerli ve doğru sayılması için ne gibi şartlar gerekir? Bu işin bir kuralı yok mu? Elbette var. Ve bu kuralları en net şekilde ortaya koyan kişi, büyük alim İbnül Cezeri. İşte o meşhur 3 altın kural. 1. Okuyuş, Hazreti Osman Mushafı'nın yazımına uygun olacak. 2. Arapçanın dil bilgisi kurallarına bir şekilde uyacak. Ve 3. En önemlilerinden biri, Peygamberimize kadar uzanan kesintisiz ve güvenilir bir rivayet zinciri, yani senedi olacak. Bu üç şart bir arada varsa o kıraat sahihtir, yoksa değildir. Bu kadar net.
Bu rivayet zinciri demişken terminolojiye de bir göz atalım. Sınavlarda bu kelimeler de kafa karıştırabilir. En tepede imamın okuyuşu var. Buna kıraat diyoruz. Onun öğrencisinin aktardığına rivayet, o öğrencinin öğrencisinin aktardığına da tarik deniyor. Yani bir hiyerarşi söz konusu. İmam, ravi ve ondan sonra gelenler. Peki tüm bu tarihi yolculuktan sonra geldik bugüne. Kabul edilen bu 10 sahih kıraatten hangileri hala hayatta? Müslümanlar bugün Kur'an'ı hangi okuyuşlarla dinliyor ve okuyor? Gelin günümüzdeki manzaraya bakalım.
Bu grafik aslında her şeyi anlatıyor. Evet, 10 kıraatte sahih ve geçerli. Ama pratikte, günlük hayatta sadece birkaçı yaygın. Özellikle Türkiye'nin de içinde bulunduğu İslam dünyasının ezici çoğunluğu Asım'ın ravisi Hafs'ın rivayetini okuyor. Kuzey Afrika'da Nafi'den Verş rivayeti, Sudan gibi bazı yerlerde de Ebu Amr kıraati yaygın. Diğerleri ise daha çok akademik bir ilgi alanı olarak kalmış durumda.
Ve işte geldik sona. Yüzlerce yıl boyunca alimlerin hafızası ve sarsılmaz bir zincirle nesilden nesile aktarılan bu inanılmaz hassas ilim, acaba dijital çağda bu mirası nasıl koruyacak ve geleceğe taşıyacak? Bu, üzerine kafa yormaya değer bir soru değil mi?